Bazı insanlar kimseye güvenmez ama onlarla da çalışmak zorundasınız. Bir ofiste renk renk insan bulunur. Hepsinin ayrı bir özelliği, ayrı hassasiyetleri var. Ancak her iş güven üzerine kurulur ve bir noktada insanlar birbirlerine güvenmek zorunda. Peki zor güvenen biri ise onunla nasıl çalışırsınız? 1995 yılında 3 akademisyenin ortaya koyduğu örgütsel güvenin bütünleşik modeline göre karşısındakinin güvenini kazanmanın 3 yolu var. Bunlardan ilki yetenek. Kişi işinde yeterli olduğu izlenimini vererek karşısındakinin önce bu anlamda saygısını kazanmalı. İkinci sırada ise iyi niyet geliyor. Zor güvenen insanların sizin iyi niyetli olduğunuzu anlamaları gerekiyor. Öbür türlü sürekli tehdit algıları açık olduğu için size güvenmeleri çok zor. Üçüncü sırada ise dürüstlük var. Karşınızdaki çalışan sizin adil olduğunuzu görür, davranışlarınızda belirli bir tutarlılık olduğunu sezerse güvenme anlamında bir adım daha atıyor. Yani örgütsel güvenin bütünleşik modeline göre kişi yetenekliyse, iyi niyetliyse ve dürüstse otomatik olarak çalışma arkadaşlarının güvenini kazanıyor. Bazı durumlardaysa ağzınızla kuş tutsanız insanlar size güvenmeyebilir. Öyle durumlarda yapacak hiçbir şey yok.